Sağ tarafı.
Ben aşağıdan alayım abi sola. Ben sonra aşağıdan alırım.
Sol tarafı kaldırın arkadaşlar biraz.
Ne taraf sol? Kime göre sol?
Sağ, sağ tarafı bu tarafı. Bana bana.
İskele.
Ver abi
Gel böyle.
Dur gelemem ben varım.
Cenk abi gel. Ver abi çık aradan.
Yavaş arkadaşlar burası biraz eğimli.
Ne tarafa? Sağa doğru mu?
Ba- bana doğru abi gel.
Sen devam et devam et. Sen devam et.
Sağa doğru.
Yönlendir.
Gel bana, bana gel, bana gel.
Şunu üstüne koyalım. Sağa doğru mu?
Bana, bana.
Tamam.
Bana gel.
Hadi beyler. Ayakkabı çıktı dur. Tamam. Hadi gel.
Bekle ayakkabı çıktı.
Beyler bekle.
Abi sen o çantayla gel.
Bekle.
Bir de içeri.
Gel. Tamam. Gel abi sen o zaman. Devam.
Perişan olacaksın öyle.
Vallahi şöyle.
Tamam mı?
Tamam mıyız?
Hadi.
Hadi beyler.
Devam.
Hadi.
Haydi.
Abi sen in aşağı.
Kaldır. Hadi.
Bacaksız.
Haydi. Arkayı kaldırın arkadaşlar.
Kaldır arkayı, arkayı kaldır, arkayı.
Destekle destekle.
Hadi.
Hadi.
Hadi beyler. Biraz arkaya gel. Biraz arkaya destek ver.
Abi, abi, abi şu ara...
Şimdi bir iniş yapacağız.
Abi şurada dursak nasıl ya?
Duralım abi.
Ahmet abi iyi misin?
Tamam düz. Şimdi burası düz.
Güzel. Ama dengesiz oldu buraya bol.
Tamam tamam.